Allah'ın emri peygamberin kavliyle kardeşim cihan için kız kardeşin hançeri istiyorum. Verdem gitti. Genç çiftimize bir ömür mutluluklar dilerim. Tabii o ömür gerçekten bir ömür sürerse. Neden geldim buraya? Biz birlikte bir intikam planı yaptık. Ama sen hala hiçbir adım atmıyorsun. Çünkü henüz zamanı gelmedi. Sabırlı ol. İçimde bir huzursuzluk var. Sanki Engin'in yolu bizimkinden geçiyor. Senden, benden. Sanki bütün yollar bir noktada kesişiyor. Mezar açıldığında gerçekler ortaya dökülecek. Turgut Develoğlu'nun kızı olduğumu kanıtlayacağım ve o eve gireceğim. Siz beni oraya sokacaksınız. Telefonlarınızı toplamışlar. Sizi akıl hastalarının arasına atmışlar. Ama ya ya bu her şey. Annemin oynadığı bir oyun çıkarsa hiç düşündünüz mü bunu?